Hani Ümit Özdağ niye Özgür Özel'e bu kadar yükleniyor dediğimiz zaman Özgür Özel'in de bazı çıkışları olmuştu. Fakat çoğunlukta haklı bulunan çıkışlardı.
Tabii.
Çoğunluğa baktığımızda, değerlendirmelere baktığımızda şöyle söylemişti Özgür Özel yapılan protokole ilişkin: Kürt seçmen protokole kızdı, oylarımız düştü demişti. Hatta Murat Bey sizin de söylediğiniz gibi efendim
Doğru tespit. Doğru tespit.
doğru tespit diyorsunuz. Ve Kürt seçmenin Süleyman Soylu gibi Zafer Partisi'nde tercih etmediğini söylemişti Özgür Özel. Bu yönde bir çıkışları vardı. Ve siz ne görüyorsunuz Kemal Bey? Siz de düşüş yaşadığını düşünüyor musunuz? Ve gerçekten Kürt seçmen hele hele büyük şehirlerde, İstanbul'da ne kadar önemli, kritik. Bunu biliyoruz, duyuyoruz, gözlemliyoruz.
Ya bunların hepsi
Kürt seçmende hala protokol kırgınlığı var mı?
bunların hepsi doğrudur ancak teferruattır. Yani çok fazla önem atfediyoruz protokolden dolayı Kürtlerin oyu düştü vesaire diye. İlk turda kazanma ümidi yüksekken geldiler. İkinci turda karşı rakip yüzde kırk dokuz buçuk almış zaten ilk turda. İkinci turda ümit azaldığı için de gelen seçmen sayısı da azaldı. O da var. Hani protokole bağlı, protokolün etkisi mutlaka var ama konu sadece protokolle ilgili değil. Aslında Ümit Özdağ'ı konuşurken protokolü falan konuşuyoruz da Ümit Özdağ da kendisinden başka bütün muhalefet partilerini salak ilan ediyor. Öyle söylüyor ama yani kusura bakmayın, muhalefetin içerisinde aday çıkartan partilerden bir tek Ümit Özdağ'ın adayı Tayyip Erdoğan destekledi. Farkında mısınız? Ümit Özdağ da o kadar böyle <laughs> ileri görüşlü, çok başarılı aday tercihleri yapan falan bir insan değilmiş yani. Ümit Özdağ olmasaydı, Zafer Partisi olmasaydı Sinan Oğan on bin oy toplayabilir miydi? Bırakın yüz bin imzayı. Ya Zafer Partisi iki tane Cumhurbaşkanı adayı önerdi Türkiye'ye. Bir tanesi Muharrem İnce'ydi. Aday göstermeden ayrıldı. Kendisi imza topladı, aday oldu. İkinci turda e, kerhen bağımsızım dedi, tarafsızım dedi. Kerhen dedi bunu.
Evet.
E, esasen de e, Tayyip Erdoğan'a çalıştığını herkes biliyordu. Yani e, ikinci adayı hani o olmadı. İkinci seçenek olarak Sinan Oğan'ı getirdi koydu milletin önüne. Ya <laughs> Sinan Oğan ikinci turda Tayyip Erdoğan'ı destekledi. Ümit Özdağ kime akıl veriyor? Ümit Özdağ'ın aklı kendine yetmemiş ki. Yani kendi siyasetini kurgulamaya yetmemiş Ümit Özdağ'ın aklı. Ya düşünsenize yani bugün Kemal Kılıçdaroğlu aptal, Özgür Özel işte ne bileyim e, salak, Meral Akşener yok pasif, yok o bunu beceremez, yok Özgür Özel'in yanına zaten ben yakışmam, Selahattin Demirtaş yakışır falan. Yani tamam böyle e, lümpen lümpen Jacoben Jacoben konuş tamam da yahu adam senin adayın Erdoğan'ı destekledi ya. Senin partinin Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan'ı destekledi ya. Senin muhalefete akıl verecek durumun mu var?
Senin muhalefete istikamet çizecek bir öngörün yok ki. Sinan Oğan aday olduğu gün ben YouTube kanalımda imza toplamaya başladığı gün kendi YouTube kanalımda dedim ki şu kadarcık muhalefeti destekleme şeyi olan, yani C H P'li, A K P, C H P'li, e, İYİ Partili falan değil. Yani A K P'nin yönetimde kalmasına dair şu kadarcık bile katkınız olmasını istemiyorsanız Sinan Oğan'a imza vermeyin kardeşim. Bu adam Azerbaycan ajanı. <laughs> Yani bu adam şeyin emrinden çıkabilir mi ya İlham Aliyev'in? Yani bunu e, ben e, araştırmacıyım, alt üstü YouTube'da yayın yapan, yorum yapan birisiyim. Ben bunu doksan gün önceden görmüşüm. E, bütün hayatını istihbarat eğitimi vermekle falan övünen Ümit Özdağ görmediyse kusura bakmayın yani. Senin bize verecek aklın yok. Sen bize akıl veremezsin yani. Orada üstten üstten tavsiyede bulunamazsın şunu yap bunu yap diye. Dediğim gibi yani Kürt seçmen protokole kızdı. Ümit Özdağ'ın şu kadar zarar oldu, bu kadar. Bunların tamamına katılıyorum ama bunlar öbür fecaatin yanında teferruat yani. Yani o partinin adayı Recep Tayyip Erdoğan'ın elini tuttu. Recep Tayyip Erdoğan'a oy istedi. Plana sadık kal dedi. Planın ne olduğunu hiç kimseye açıklamadılar. Plan aslında iki tarafı da kendilerine muhtaç etmekmiş belli ki. E bir taraftan alacağını aldı. Ve Sinan Oğan'ın dolandırdığı bir adamdan bahsediyoruz. Siyasi olarak baktığınızda. Yani kendisini hakim, savcı gibi tanıtıp dolandıranlar var ya. Ümit Özdağ en milliyetçi, en vatansever ki benim bundan gerçekten şüphem yok. Ümit Özdağ milliyetçiliğinden veya vatanseverliğinden. Ama hocam safmışsın yani ya. Kendisini muhalif olarak tanıtan Cumhurbaşkanı aday adayı seni dolandırdı ya. Bir tanesi de değil, iki tanesi birden. Yani senin Özgür Özel'e ya da Kemal Kılıçdaroğlu'na verecek bir aklın olmamalı yani.